Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videosunda e, kopyala komutunu göreceğiz. Kopyalama komutunu göreceğiz. Şimdi geldim orijinin altından e, Z X düzlemini seçtim. Çizim oluştur diyorum. Diğer videolarda da gördüğümüz gibi ne yaptı? Bize çizim araçlarının olduğu çizim ortamına götürmüş oldu. Şimdi devam ediyorum. E, taşıma işlemlerini biraz önceki videoda, bir önceki videoda yapmıştık. Şimdi kopyalama video e, işlemlerini gerçekleştireceğiz. Yani aslında buradaki bölümden şu geometriyi değiştir bölümünün içerisine kopya tıklayın gibi bir seçenek durumu söz konusu. Bununla ilgili bir kopyalama işlemi yapacağız. Şimdi bunun içerisinde de farklı farklı komutlar tabii ki mevcut. Şimdi şuradan dikdörtgen komutuna girdim. Geometri bölümünün içerisinde. Ee, yine orijine çakışık olacak şekilde bir dikdörtgen oluşturuyorum. Şöyle E S C tuşuna bastım. Dikdörtgen komutundan çıktım. Şimdi buradaki bölümde mesela şöyle yapalım. Bir tane daire çizdim. Şuraya şöyle. Hatta bunun ölçülerini de verelim. Akıllı ölçülendirme komutuna girdim. iki yüz olsun. Şuradaki çizgiyi seçtim. Buraya da yüz elli dedim. Şuradaki kenar mesafesini şimdi vereceğim. Şurayı seçtim. elli olsun. Hatta kırka düşürdüm. Enter yaptım. Şu kenar ve merkezinin ölçüsünü verdim. Burası da kırk olsun. Şuradaki ölçüye ise yirmi diyelim. Oluşturdum. iki yüze yüz ellilik bir dikdörtgen oluşturdum. Bir tane daire çizdim. Kenar mesafeleri kırka kırk e, ve e, dairenin ölçüsüne ne vermiş olduk? yirmi vermiş olduk. Devam ediyorum. Geometri bölümünün içerisine geldim. Buradan kopya tıklayın şeklinde bir seçenek var. Buradaki kısmı seçtiğimde bakın buraya ne geldi nesneler bölümüne? Daire geldi. Şimdi daire kısmına geldiğimde kopya tıklayın demiş. Bana diyor ki tep, e, tepe noktası seç. Koordinat olarak X ve Y olarak. X yönünde ve Y yönünde nereye taşıyacaksın? Açısı kaç olacak? Ölçü, ölçü kaç, ölçeği kaç olacak? Şimdi şuradan e, dairenin merkezine tıkladım. Bakın burada istediğim yere serbest bir şekilde kopyalama işlemi gerçekleştirebilirim. Bıraktım. Bakın kopyalama işlemlerine gelişi güzel yapabiliyorum. En son bıraktığım ölçüye göre ölçeği bir, diğer kısımlarda ise e, eksi x yönünde ve y otuz beş yönünde. E S C yaptım. Kontrol Z dedim. Şöyle geri aldım. Bakın tek tek geri alıyor. Hadi şu kalsın. <clears throat> Bir tane örnek kalsın. Devam edeceğim.
Peki eğer e, kopyalama yapmış olsaydık ne olacaktı? Aynalama yapsaydık ne, ne? Aynalama yapsaydık nasıl olacaktı? Şöyle olacaktı. Onu biraz sonra göstereceğim ama buradan bir tane nesne seçecektim. Yani daireyi seçip buradan da gelip işte diyecektim ki bu tarafa doğru ya da bu tarafa doğru bir e, kopyalama işlemi, çoğaltma işlemi yapalım mesela şöyle. Bunun gibi bir ilerleme durumu söz konusu olacaktı. Geri aldım. Devam ediyorum tekrar. Geometri bölümünün içerisine girdim. Kopyaya tıklayın demiş. Buradan geldim. Şunu ve şunu seçeyim bu kez. Devam dedim. Yine merkezini seçtim. Bakın ne yapmış oldum? İki tane daireyle kopyalamış oldum. Peki şuraya yetmiş dedim. Aşağıya indim. Eksi yirmi dedim. Bakın yaklaştım. Ölçek kısmını yükseltebilirim. Dönüş açısı belirtebilirim. Bir tane de dönüş açısı belirtelim. kırk beş olsun. Başlangıç noktası yine şuraya tıklayalım. Şöyle bakın devam ediyorum. Bakın kırk beş dedim. Gördük mü? Şuraya mesela on beş deseydik şu doğrultuda bir çoğaltma işlemi, kopyalama işlemi gerçekleştirecekti. Ölçeğine mesela ne diyeyim? iki dedim. Biraz daha büyüdü. Ölçek uzatma çizgilerini iptal ettim. Şuradan ölçeği bire düşürdüm. Mesela şuraya bıraktım. Çarpıya bastım. Böylelikle ne yapmış oldu? İstediğim kopyalama işlemini istediğim şekilde serbest olarak tek tek de yapabilirim. İstersen bunların hepsini de seçip çoğaltabilirim. Yani kopyalama işlemi yapabilirim. Yani geometri bölümünün içerisinden gelip kopyalamaya tıkla dediğinizde bunu buradaki kopyayla çoğalttığım dairelerin tamamını seçerim. Şöyle. Daha sonra buradaki bölümden onaylarım. Onayladıktan sonra dönüş açısı belirtip ölçek veririm. Sonrasında gelip mesela orijine tıkladım diyelim. Bakın şöyle çektim. Aynı şekilde ne yapabilirim? Buraya kopyalama işlemini istediğim kadar bırakabilirim. Bakın şöyle. Sadece tıklıyorum. Gördük mü? Peki buradaki bölüm ne? Eğri ile kopyalama dediğimiz kısım. Yani benim ekranımda diyelim ki şöyle biraz yukarıda kalsın. Geometri bölümünün içerisine geldim. Ee, köşeler tarafından spline komutuna girdim. Şöyle bir tane gelişi güzel bir spline oluşturdum. Onayladım. E S C tuşuna bastım. Yine geometri bölümünün içerisinden bir daire seçtim. Mesela şuraya bir daire çizdim. Tekrar geometriyi değiştir bölümüne girdim. Buradaki bölümden kopyalayı tıklayın dedim. Bu kez kopyalama nesnesi olarak yine daireyi seçtim. Fakat şuradaki bölümden neyi seçiyorum? Eğri ile kopyalamayı seçiyorum. Kaç değer versin diyor. Kopya sayısı kaç tane olsun? üç tane olsun. Dönüş açısı on beş olsun. Ölçek bir olsun. Bakın şöyle. Şu. Mesela şuraya kadar olsun.
Şurası elli olsa az geldi yine. yetmiş beş yapalım. Kopya sayısını dört diyebilirim. Buradan sonra yönünü bırakabilirsiniz tabii ki. Dönüş açısı on beş demiş. Mesela elli iki yaptım. Bakın bir şey değişmedi. Neden bir şey değişmedi? Çünkü burada kopyalama ve çoğaltma işlemlerini yaparken aslında yolu takip ediyorum. Yani eğri ile kopyalama işlemini gerçekleştiriyorum. Şuraya geldim. Şöyle bıraktım. Bakın yönünü otomatik olarak belirtebiliyorum. Bu kez bunun tamamını kopyalayacağım diyelim. Aynalama yapmayacağım bakın. Mesela geldim. Ee, yine buradaki geometriyi değiştir bölümünün içerisine girdim. Şurayı seçtim. Buradan bu daireyi, bunu, bunu mesela e, şunu seçeyim. Bu ikisini seçmedim. Onayladım. Şunu referans aldım. Şöyle getirip istediğim kadar ne yapabilirim? Daireyi kopyalayarak çoğaltabilirim. Peki uzatma çizgileri, ölçek uzatma çizgilerini <clears throat> iptal edebilirim veya dönüş açısını değiştirebilirim. Yeni temel pozisyonda bunun konumunu değiştirip manuel olarak bir yer belirleyip eğer e, matematiksel olarak çalışıyorsanız ya da sayısal değerleri referans alarak çalışıyorsanız buradaki işlemi çok rahat bir şekilde ne yapabiliriz? Gerçekleştirebiliriz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.